Erken seçim diye bir şey söz konusu değil. Seçimlerin yenilenmesi ya kendi kararıyla olur, o durumda bir daha aday olamıyor, ya da mecliste 360 milletvekilinin kararıyla olur.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel, 3. Cumhurbaşkanı Celal Bayar'ın kızı eski Adalet Partisi Milletvekili Nilüfer Gürsoy için düzenlenen cenaze töreninin ardından basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Özel, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın erken seçimle ilgili açıklamalarına cevap verdi.
4 yıl seçim yok, herkes hesabını buna göre yapsın. Seçim yok diye asgari ücrete zam yok. Seçim yok diye en düşük emekli maaşı 10 bin lira. Geçen sene asgari ücrete 3 ayda bir zam yapmayı konuşanlar şimdi bu maaşla 6 ay daha geçinsinler diyor. 4 sene milleti ızdırap çektirmenin, acı reçete içirmenin nasıl savunulabilir bir tarafı var? Eğer sen asgari ücrete zammı vermezsen, geçim olmazsa seçim olur diyoruz.